Burası muazzam. Harika. Çok muhteşem bir sanat eseri vallahi. Her tarafı ayrı bir güzel. Hangi taraftan bakarsan ayrı bir güzellik yansıtıyor vallahi. Allah güç kuvvet versin başkana, Allah düşürmesin.
Çok güzelmiş, çok beğendik. İçi çok güzel, çok büyük. İyi ki yaptınız. Teşekkür ederiz.
Atmosferi çok güzel. Bir manevi duygusu da şey oldu yani insanı. Bir huzur bulduk açıkçası. Yani güzel. Sağ olsun belediye başkanımız da düşünmüş bunları.
En çok çocuklara özel oyun alanlarına bayıldım bildiğiniz. Yani çok güzel standartlar yapmışlar.
Yani Ramazan'ı hissettiriyor yani böyle şenlik alanı gibi. Tahmaz Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Böyle etkinlikler bize yaşattığı için.
Şahinbey Belediyesi yaptı. Allah razı olsun onlardan. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Vallahi çok güzel abla. Aşırı beğeniyorum buraları. Ben bilmiyorum abla. Cennet gibi bildiğin abla.
Eskiden de hani böyle bir şeyler bilmiyordum. İlk defa görüyorum. İlk defa da geldim. Çok beğendim. Çok güzel.
Çok güzeldi. Bayıldım yani. İçi bayağı ihtişamlı. Özellikle de kubbesi çok güzel. Bakmanızı öneririm.
Yani çok duygulandım. Yani çok güzel bir şey. Şehrimizde böyle bir caminin olması çok güzel bir duygu.